bir alamete Geliyoruz kıyamete Bindik bir alamete Geliyoruz kıyamete Aman Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz i̇şte dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum yok, Sonunda bir çıkış yok ama ne? Bin defi alameti, gece özgüy alameti. Bin defi alameti, gece özgüy alameti. Almanya. Nerebe abi? Gece vakti. Hem bu saatten sonra kim gelecek?